Poşeti yırtma, tek tek al. Poşeti yırtma.
Kimin kamerası sesi geliyor?
Seni çekecek, internete koyacak.
Göstereceğim mi?
Amcan gelsin de.
Şimdi Nurdansu'nun beslenme saati. İç bak, ye bakalım hadi. Beslenmeni yap güzelce. Bisküvisi var. Meyve suyu var. Nasıl Nurdansu'nun şeylerini izlediniz mi? Güzel mi?
Evet, izledik.
Devamını ister misiniz böyle?
Evet.
İnternette güzel oluyor değil mi? Güzel çıkıyor.
Evet. Batuhan'ı da çek.
Çektim onu, ben çok çektim. Müsaade ediyorsunuz yani değil mi? Hadi bakalım beslenmeni yap da dersimize başlayalım, olur mu? Nurdansu. Hadi bisküvilerini ye.
Bir tane sana bırak.
Ben teşekkür, bana da ay teşekkür ederim. Bana bisküvi verdi.
Kerim'e şeye de ver. Batuhan'a da ver.
Ay çok sağ ol.
Al bakalım.
Al bak, al ya.
Arkadaşı Batuhan'a da verdi. Al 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 Batu.
Al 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 al.
Yemiyor anne. Yemiyor annem, yemiyor hadi.
Hadi yemiyormuş o, sen ye.
Sen kendin gel.
Bir tane sana anne.
Çabuk ol ama.
Teşekkür.
Babaanneye de verdi. Hadi bakalım. Bitir beslenmeni hadi çabuk biraz. Dersimiz geç kalıyor Nurdansu. Hadi bisküviden ye, bisküviden. Nurdansu'nun dersini yazdım. Bekliyoruz dersini yapmaya. Ama önce bir beslenmesini bir bitirsin, onu bekliyoruz. Nurdansu'nun beslenmesinin bitmesini bekliyoruz. Değil mi Nurdansu?
Hı hı.
Beslenmeyi bitirdik mi ders yapacağız değil mi?
Ben süt içiyorum, biraz büyüdüm.
Süt. Okul sütü akıl küpü, öyle mi?
Hı hı. Bak Nesquik.
Sütlü.
Sütlü bak çilekli.
Çilekli sütlü.
<laughs> Çilek kızı fışkırtıyor.
Hadi hadi bisküvini ye hadi. Geç kalıyoruz hadi. Al. Nurdansu.
Ha, kaymak istemiyor.
Hadi kaymaklı da ye. Oho.
Bak bir de kule yapıyorum.
Kaymak.
Git çabuk.
Kule yapma, ye. Aç ağzını, aç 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 hadi çabuk çabuk çabuk.
Aa, bir de
Nurdansu bisküvilerle oynama, ye. Şimdi ne bisküvilerden kule yapıyor.
Yapma.
Ama affedersin.
Al onu Batuhan.
Al onu.
Düşürdü. Batuhan al onu.
Ay affedersin.
Hadi ye artık, ye.
Tamam.
Affedersin ama hadi bitir, bitir bakalım, hadi bisküvilerini ye.
Ye. Ye.
Oraya koyma onu, dur çöpü.
Ye.
Ha.
Ye.
Hadi bakalım.
İşte kule yaptım.
Ama yemiyorsun.
Bir parçası.
Nurdansu. Bence sen oynuyorsun, yemiyorsun. Hadi.
Bak ne yaptım.
Hadi.
Tamam, oyun ediyor, kapattı. Bağırmak istiyor. Oyun ediyor.
Hadi iç şeyini. Dökersin onları, yeter, bırak, yapma. Dökülür, yere dökülür.
Yere dökülürse ne yapılır?
Dökülür. Hadi.
İstersen
Dağınık olur.
Hı.
ben şey mi?
Yere dökülürse ne olur?
Ne olur?
Dağınık olur. Etraf batar değil mi? Şu ağzını bir silelim, getir, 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 getir.
Etraf Vata kaymak olur işte.
Hadi iç şunu. İç, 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 iç. İç, iç. Ağzında tutup durma. Bırak, iç de bırak. Heh. Şimdi kapatalım bunu. Tamam mı Nurdansu? Dersimize başlayalım, olur mu?